Oltalarımızı takalım.
Evet, Hurşit abiyle ne zaman bugün? Hurşit abi ayın yirmisi oldu herhalde.
Bugün yirmisi evet.
Evet, yirmi Temmuz iki bin on dokuz Pazar günü.
Yine bir balıktayız.
Yine balıktayız. Evet.
Meramıza doğru gidiyoruz.
Evet, meramıza doğru gidiyoruz.
Burada meramız.
Evet. Hurşit abi.
Yeni şeyler de öğreniyoruz orada.
Evet. Te- teknemiz Hurşit abi. Özelliklerinden de bahsedelim mi?
Ahşap dört doksan boyunda bir teknemiz var.
Evet.
Ee, ahşap teknenin tabi artıları var. Darbeye karşı dayanıklı. Fiber gibi değil.
Sallan. Evet.
Fiber tekne denizde herhangi bir maddeyle çarpışırsa devrilebiliyor. Bunun öyle bir şey yok.
Evet.
Bassa da su yüzeyinde durur.
Evet.
Motoru atarsın denize. <laughs> Yani tekne hiçbir zaman batmaz.
Evet.
Motorun ağırlığı kadar tekneye basınç uygular. Şu anda yol gemisi geçtiği için dalga, hafif dalga oluşuyor.
Evet. Güzel. Evet. Şeyin, feribotun dalgasını. Evet. Evet. on beygir motorumuz var.
on beygir Honda motorumuz var.
Peki
Yolda bırakmaz kolay kolay.
Hurşit abi, bu tekne kaç kişi balık avına çıkabiliyor?
Bununla dört kişi rahat çıkar. Dört kişi çıkar yani. Çünkü o kadar kamışlar falan olacağı için ancak dört kişinin e, rahatlıkla balık tutabileceği bir pozisyonda.
dört kişi. Evet. Evet.
Ama teknemiz dengeli. Yani yürüdüğümüz zaman sallantı fazla yapmıyor.
Evet.
Çünkü alt kısmı biraz şey yatay.
Evet. Buradan dolayı da pek sallanmıyor.
Ha.
Evet. Ben tekneyi... Ha, Hurşit abi şey de söyleyelim. Mesela seninle beraber balık e, avına gelmek isteyenler arkadaşlar olabilir. Onlar için
Olursa telefonum yazıyor. Videolarımda telefonum var.
istersen yine söyleyelim mi?
Tabii söyleyebiliriz. sıfır beş yüz otuz beş iki yüz doksan yirmi iki kırk bir.
Evet. yirmi iki kırk bir. Evet.
Evet.
Ba- balık avına gitmek isteyenler Hurşit abiyle iletişim kurabilirler.
Benim şahsi videolarımda da var.
Peki Hurşit abi, e, genel ne zamanlar gidiyorsun? Ne zaman gelebilirler seninle?
Şu anda çalıştığım için sadece hafta sonu veya tatillerde ancak balığa çıkma imkanımız oluyor.
Evet. Tamam.
Emekli tamamen işi bırakırsak her gün müsait olacağız. Şu anda sadece hafta sonları ve tatil günleri.
Evet. Tamam. Peki e, balık avına çıktığın zaman hangi bölgelere gidiyorsun? Nerelere götürürsün arkadaşları?
Burada e, meramız standart. Ben de seni şey.
Evet. Tamam. Peki, şey alalım. Merhaba Standart Pendik bölgesi değil mi burası?
Meramız standart. Pendik bölgesindeyiz. Tersane açıkları genelde.
Evet.
Şu anda mezgit dönemi. Ama açıklarda teknelerin, gemilerin bulunduğu yerde istavrit de oluyor.
Evet.
Sabırla beklerlerse bir, iki, ikişer öyle istavrit çıkabiliyor.
Tabii. Evet. Dönemine göre istavrit, mezgit, hatta lüfer, lüfer av videomuz var.
Yani mezgit, lüfer var. Palamut aldım ben daha ileride.
Evet. Zaten İstanbul'un genelde balıkları.
Evet. Pendik'te pek palamut olmaz ama bize rastladı yani öyle oluyor arada.
Evet.
Çinekop oluyor.
Evet. Tabii de, evet.
Beşinci ayda çinekop oluyor.
Dönemsel olarak gelebilirler. Şu anda Temmuz ayındayız. En çok hedefte şu anda mezgit.
Şu anda deniz, şu anda güzel rüzgar var hafif ama deniz
Evet. Tamam Hurşit abi şöyle.
Evet.
Evet. Ben de Barış.
Şu anda Barış Bey'le denize açıldık.
Evet. Hurşit abi de evet. Ben de fırsat buldukça balığa geliyorum.
Evet.
Arkadaşlar size de tavsiye ederim.
Meramıza doğru ilerliyoruz şu anda. Yani deniz güzel. Kahvede oturmaktansa denize çıkmanız her zaman için daha güzel.
Evet. Peki Hurşit abi. Evet. Artık nereye ulaşınca devam ederiz inşallah. Tamam. Evet. Balıklar gelmeye başladı. Hurşit abi
Şu anda
mezgitte.
tersane.
Evet. Şu anda üçer üçer balıklar geliyor. Burada yüzenler.
Evet, şunu çekelim güzel.
Güzelmiş. Nasıl yakalıyorsun Hurşit abi şimdi? Mesela e, yemli mi yapıyorsun, çapari mi?
Bu siyah kanca, özellikle siyah kanca, yani e, yeşil
Evet. Yeşil mi tüy? Evet, sırf çaparıyla şu anda mezgit yakalıyoruz.
ancak çapar on birlik, on dört dokuzluk kancalarla, sekizlik kancayla daha iyi olur, siyah kancayla.
Evet, yem, ne? Yem olarak ne kullanıyorsunuz Hurşit abi?
Tavuk kullanıyoruz genelde. Bir de ben istavritin kuyruk kısmını kullanıyorum. Kuyruk kısmı çıkıyor. Bir kere yakalama imkanı var.
Evet. Tavuk göğsünde de iyi gidiyor aslında.
Tavuk göğsünü işte tuzlayıp biraz bekletip sonra suyunu alarak daha verimli hale getiriyorum.
Göğsüne.
Bir de tavuk göğsünün şeyini denedim. Ee, sinirli kısmı, özellikle onu yemedikleri için onunla daha çok tutulduğunu gördüm.
Evet.
Evet, şu anda var. Olmasını bekliyoruz. Bakın titriyor.
Evet. Sırf çaparıyla mezgit avı.
Pek iri görünmüyor ama bakalım. Mezgit çok ancak çok iri değil bugün mezgitler.
Evet. Her atış boş gelmiyor. Mutlaka balık var ama biraz boyları küçük. Evet. İki tane mi?
Boylar.
İki tane. Küçük boyları salıyoruz. Tamam. Küçükleri.
Evet. Şu anda çekimimizi de yapıyoruz. Arkadaşlar bugün yine Barış Bey'le balıktayız. Pendik açıkları. Ee, mezgit avındayız şu anda. Bu alan komple mezgit alanı. Diğer tarafları görüyorsunuz. Balıkçılar balıklarını tutuyorlar. Biz de şu anda başladık. Bakalım kısmet, kısmetimizde ne varsa onu çekeceğiz. Yemli takım ve yemsiz çapari deniyoruz. Yine kancalarımız genelde siyah. Daha verimli mezgitte. Yem olarak e, tavuk göğsünü kullanıyoruz. Bir de istavritin kuyruk kısmı özellikle daha etkili olan yemler. Çünkü mezgit didikleyerek onları e, parçalayabiliyor ama istavritin kuyruk kısmını pek parçalayamıyor. Bunları deneyeceğiz. Bakalım. Hadi bismillah diyelim. Şu anda yemli deniyoruz.
Tabii kamışı çok açmadan
Yani çok açma gerek duymuyorum. Yemli ya.
uzun değil değil mi? Kaç iğneydi?
dört, dört tane kaç numara?
Dört iğne.
altı numara kanca, siyah kanca. Bir tane vurdu ama bakalım. Pek bugün balıklar iri değil.
Nerede balığımızı bulamadık, göremedik. Maalesef balığımızı kaçırdık ve yemi de yemiş yani. Yem de kalmamış. Evet. Yemi de maalesef bu sefer oraya yem takmayayım.
Evet.
<laughs> İri balık olabilir.
Tabii. Balıklar
<laughs> Belki de bilemiyoruz. Kaçan balık her zaman büyük olur da artık kısmet.
yani. Ama şimdi mesela ben balığa gidecek oluyorum. Evdekiler diyor ki niye gidiyorsun balığa? Diyorum balıklar aç.
Ha, balığa niye gidiyorsun?
<laughs> Beslemek lazım.
<laughs> Onlar aslında biraz da besliyoruz yani, işin gerçeği bu.
Evet. Tabii beslemek, beslemek lazım.
Evet.
Nasıl büyüyecek bu balık?
Evet. Şey, boşluğunu aldım.
Geçmedi ya. Basmadım.
Yani şu anda e, normalde elle yapsak daha iyi ama vurduğunu hissediyorum zaten.
Tamam, bana da geliyor. Evet.
Daha sonra evet, bir tane geliyor sanki ama nerede?
Evet. Orta mı diyelim?
Yani biraz küçük. Bir tane. Ama bu aralıklar çok geniş aralıklar.
Oo, maşallah. Kesin. Yani çok insanlara yine yemek koyuyoruz.
Barış var galiba ama belki çoğalır diye çekeyim şunu. Halledeyim.
Senin oraya yanına ben koyarım.
Bak şimdi istavrit yok. Evet, istavrit kuyruğunu taktım. Bakalım ne olacak. Bunu da deneyelim. Şimdi daha önce istavrit kuyruğu şöyle kesilmiş halde. Kuyruk kısmı yani. Daha önce denediğim yöntem bunlar.
O güzel. Bak fena değil.
Nerede? Bronz. Ne?
Evet. Bronz iğneye mi? Evet. Vallahi Barış bu sefer sanki fena bir balık gelmiyor gibi ama bilemiyorum. Biraz iri gibi. Hı? Ya o kadar çabuk büyümüş <laughs> olabilir. Yani. Bakalım ne geldi. Yok ya. Yine orta boy.
Ha, orta boy yani. Ama çok fazla.
Servisini
Benim sırtımdan da kaynaklanıyor biraz da.
çekiyorum. <clears throat> Var mı bilmiyorum ama.
Var mı?
Bilemiyorum. Ağırlığı yoksa bir tane var.
Hadi gel bak. Bir şey var.
<laughs> Onu e, vurma anında şey yapman lazım. İlk vurmada yemi birikiyor. Çok da acele etmeyeceksin ama
Tamam bak gözünü aldım buraya.
sanki evet. Bu sefer
Geliyor.
İnşallah iri bir tane geliyor. Diyeyim yani. Öyle hissediyorum. Kaçmazsa iri bir tane mezgit geliyor. Barış. İri bir tane geliyor Barış. İki taneymiş. İki, bir tane küçük.
Bir tane, o üç tane.
Evet. Evet.
Yani belki iğneler büyük gelir. Balık tutamam diye korktum ama o yüzden karma.
Yok. Dört numaradan itibaren istediğin iğneyi takabilirsin. Diyoruz, iri diyoruz ama kısmet olmadı iriler. Geçen sefer çok iyiydi ya. Ama bu fena değil bak söyleyeyim, titreme olayı var.
Ama ben
Tutuyor.
Remo olayı.
Ama yok. Evet. Ama çok şey değil yani. Çok da iri değil.
Hurşit abi nasıl yapıyorsun ha? Öbürünü kalmadı zaten.
İyi. Ne oldu? Kurşun düştü.
Alo. Ha, merhaba abi. Buyurun. Barış ben. Öyle mi? Ya bu e, şey yaptım. Araba yaptım bu arada. Malzemeler geldi mi? Kamyon geldi mi? Tamam mı? Tamam. Yapmış onları. Depremi adam.
Barış iyi geliyor gibi. Eğer yanlış hissetmiyorsam. He, fena değil. Hı. Üç tane geldi.
Oo maşallah. O boylar da fena değil, özellikle en alttaki.
Evet.
Ben şimdi öbür tarafa doğru atayım bir elli gram. Oo, hem de iki tane Hurşit abi.
Oo. Süper.
Bir, iki, üç yine yemlilere gelmişler.
Süper.
Ama boylar da biraz büyük. Ne dersin? Atılır mı bunlar?
Yok bunlar iyi.
Oo ama iyi. Yani fena.
Fena değil. Şu baştaki biraz küçük.
Evet bak.
Diğeri iyi.
Onu hemen.
Hı. Evet. Bak ya.
Ya hiç yok gram.
Güzel güzel. Buranın
Payı mı fazla bıraktın abi?
rüzgardan. Oo. Bir tane geliyor ama ya çok iri ya da ters takıldı. Ters takılırsa da şey. Biliyor musun?
Yok yok.
Oo. Fena değil. Aha bak.
Ha, ben yüz gram tutuyorum. Ben yüz gram. Sen ovayı boşaltıyorsun ya. Bir bakıyorsun dibinde bütün iğneler duruyor.
Bak bak.
Oh oh maşallah.
Oo.
Arkadaşı var. Arkadaşlar mezgitimiz geliyor yine. Evet.
Oo, Hurşit abi.
Nasıl?
Valla ben yirmi bu kadar tutamıyorum ya.
Evet, güzel. Fena değil. Fena değil. Yemde bunları tutamıyorduk değil mi?